Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. elli birinci test, birinci soru. Doppler etkisiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denmiş. Dalga özelliğine sahip yapılarda gözlenen bir etkidir arkadaşlar Doppler etkisi. Evet, su dalgalarında da Doppler etkisi görebilirsiniz. Ses dalgalarında görebilirsiniz. Bir de elektromanyetik dalgalarda Doppler etkisi görebilirsiniz. Dolayısıyla evet, dalga özelliği gösteren bütün yapılarda bu Doppler etkisini gözlemleyebilirsiniz. Gözlemci ve dalga kaynağının birbirlerine göre yaklaşma ya da uzaklaşma durumlarında dalgaların frekansı ve dalga boyunun gözlemci tarafından farklı algılanması durumudur. Doppler etkisi arkadaşlar, ambulans ya da polis sireni var. E, durgun bir polis arabası olsun. Siz bunu ne yaparsınız? Siz de durgunsanız, sizin hızınız sıfırsa normal frekansında algılarsınız. Ama size doğru yaklaşan bir arabada e, dalgalar öne doğru yayıl, yığılacağı için frekansı, dalga boyu küçülüp frekansı artmış olur arkadaşlar. E, frekansın arttığı anlamına gelir dalga boyun küçülmesi. Hız sabit ortam için biliyorsunuz. Bu yorum yapacak olursak arkadaşlar o zaman e, farklı algılanması söz konusu olacaktır. Yani bu algılanan frekansa ben F A diyelim. Bir de üretilen frekans var. Kaynağın frekansına göre F A ne oldu arkadaşlar? Daha büyük bir değere geldi. O zaman kaynağın frekansı hiçbir zaman değişmez ilkesi değişmedi burada da. Ama gözlemcinin algıladığından bahsedilecekse evet, farklı bir durumda algılanabilir. Bu doğru cevap oldu arkadaşlar. Doppler etkisinin gözlenen frekansı ve dalga boyunda gerçek frekans ve dalga boyuna göre farklı algılanmaya yol açabilmesi için hem kaynağın hem de gözlemcinin hareketli olması gerekir. İşte bunlardan her ikisinin hareket etmesi e, mümkün, yani şart değildir arkadaşlar. Olması gerekir cümlesi, yani kesinlik arz eden bir cümle kullandığı için her ikisi de hareketli olmasa da Doppler etkisini ne yapabilirim, görebilirim. Dolayısıyla bu öncülümüz e, kesin bir ifade koymaya çalıştığı için hatalı oldu. bir ve iki arkadaşlar doğru cevap oldu, B seçeneği. İkinci soru, artı x yönünde V büyüklüğünde hızla hareket eden bir aracın çıkardığı F frekanslı sesin frekansını Levent F L olarak algılıyor diyor. F L F'den büyükmüş arkadaşlar. Burada bunu söylüyor. F L F'den büyükmüş. Olduğuna göre Levent'in hareket yönü ve hızının büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir deniliyor. Arkadaşlar siz frekansı yüksek, aracın çıkardığı kaynaktan daha yüksek algılıyorsanız size gelen dalgalar frekans lambda F formülünü yazacağım arkadaşlar. Hız eşittir lambda F formülüne göre yorum yaparsak siz yüksek frekans algılıyorsanız size ulaşan dalga boyları küçülüyor demektir. E, bu da nasıl, ne anlama gelir? Sana doğru e, bu araç senden uzaklaşmasına rağmen sık dalgalarla karşılaşıyorsun. Yani olması gerekenden daha sık dalga cephesiyle karşılaşıyorsun demektir. E, bu da dalgaların sıklaştığı anlamına gelir bu tarafa doğru. E, bu tarafa doğru ise seyrelmiş.
O zaman böyle durumlarda biz bağıl hızı düşüneceğiz. Demek ki bu araca göre Levent araca yaklaşıyor anlamı var. O zaman genel ifademizi düzeltebiliriz şu şekilde. Yaklaşma, bağıl olarak yaklaşma durumlarında frekans yüksek algılanacak. Uzaklaşma durumlarında ise frekans düşük algılanacaktır. Olağandan düşük algılanacaktır. O zaman Levent ne yapmış oldu? Frekansı yüksek algıladı F'den ve kendi o zaman araca göre araca daha hızlı yaklaşması lazım bu durumda. Artı x yönünde hareket etmesi lazım. Bu da arkadaşlar C seçeneğini götürür beni. Çünkü Levent'in artı x ekseni üzerinde artı iki V hızı verilmiş burada. Bu hızla arabaya yaklaşırsa bağıl olarak V hızıyla araba duruyormuş gibi, Levent de V hızıyla araba yaklaşıyormuş gibi olduğu için C seçeneği doğru cevap oldu arkadaşlar. Üçüncü soru şekil bir, şekil iki, şekil üçte verilen araçların sirenleri açıktır. Hareket yönleri verilmiş. Buna göre gözlemcilerden hangileri sesin frekansının olduğundan farklı algılar? Eğer arkadaşlar kaynağı sizin, bizim veya kaynağın hareketi varsa, e, arada bir bağıl hız varsa arkadaşlar, bağıl hız diyelim, bağıl hız varsa, yani uzaklaşma ya da yaklaşma varsa biz sesi farklı algılarız. Uzaklaşma için özellikle kaynağınkinden, kaynağın frekansından uzaklaşma frekansı kaynağın frekansından ne olur? Daha küçük olur arkadaşlar. Uzaklaşıyorsak. Yakınlaşıyorsak arkadaşlar kaynağın frekansından daha yüksek algılarız. Bu durumda hangileri sesin frekansı farklı algılar? Bakıyorum hızı sıfır, araç buna yaklaşıyor. Bir bağıl hız var arada arkadaşlar. Evet, Furkan ne yapar? Bu kaynağın frekansını daha yüksek algılar. Yani bu F frekansıysa F'den yüksek algılar. Polis aracı duruyor. Emirhan hareket ediyorsa yine arkadaşlar bağıl olarak bir hız var. Yaklaşma var burada arkadaşlar. O zaman frekansı yüksek algılar. Hareket yönü, arabanın hareket yönü sağa doğru, gözlemci duruyor. Yani algılayıcı kişi duruyor Alperen. Dolayısıyla burada uzaklaşma var. Frekansı olağandan düşük algılar. Ama bunlar sorulmamış ama yine de biz bu yorumları yaptık. Hepsi farklı algılar. E seçeneğinde hepsi birden verildiği için cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Bir elektromanyetik dalga ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Evet, elektromanyetik dalgaların hızlarını arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Işık hızıyla özdeşleştiriyoruz. Yani biz elektromanyetik dalgalarla ilgili bir soruyla karşılaşırsak bu pratik bir yaklaşım tarzıdır. Her zaman ışığı düşüneceğiz. Işıkla ilgili bilgimiz sağlamsa elektromanyetik dalga ile ilgili bilgilere de ne yapabiliriz? Aynı şekilde cevap vereceğiz. Boşlukta ışık ışık hızıyla yayılır mı? Evet, doğru cevap. Elektrik ve manyetik alanda ışık bileşenlere sahip midir? Evet arkadaşlar, Maxwell denilen bilim adamının buluşuna göre ışığın elektrik ve manyetik alanlara sahip neleri var? Titreşimleri var arkadaşlar. X ve e, şurası Y ekseni, burası Z ekseni olsun, burası da X ekseni olsun arkadaşlar. Y ekseninde diyelim elektrik alan varsa B ekseninde ona dik bir manyetik alan bileşeni var ve iki tane bileşeni olduğunu hatırlatalım. Bu da doğru. Elektrik alan, manyetik alan ve ilerleme doğrusunu birbirine diktirler. Evet, bu da, bu da doğru arkadaşlar. Elektrik ve, elektrik ve manyetik alanlar ve ışık hızı birbirlerine dik olan üç vektördür diyebiliriz.
Doğru cevap E seçeneği oldu arkadaşlar. Beşinci soru. Elektromanyetik dalgalar yüklü cisimlerin ivmeli hareketi sonucu oluşur. Buna göre aşağıdaki cisimlerden hangisi elektromanyetik dalga yayınlar şeklinde bir soru sorulmuş. Düzgün hızlanan bir cisim ivmeli hareket yapar arkadaşlar. İvmeye sahiptir. Düzgün hızlanan bir hareket yapıyorsunuz. İvme vardır. Dolayısıyla bu yüklü bir cisim midir? Evet. O zaman bu E M D ışıması yapar arkadaşlar. Diğerleri sabit hız ilerleyen eksi Q yükü demiş. Arkadaşlar bu sabit hızlı olduğu için yapmaz. Düzgün yavaşlayan nötr cisim. Nötrse ivmeli hareket yapıyor ama arkadaşlar yüklü cisim değil. Dolayısıyla yapmaz. Durmakta olan artı yüklü cisim. Bu da artı yüklü cisimdir ama hızı sıfırdır. Dolayısıyla ivmeli bir hareket yapmıyor. Sabit hızlı nötr cisim de yapmaz. Cevap A seçeneği arkadaşlar. Altıncı soru. Elektromanyetik dalgaların tanıtıldığı fizik dersinden sonra konuyu aralarında tartışan öğrenciler her biri bir adet yargıyla aklında kalan bilgileri arkadaşıyla paylaşıyor. Öğrencilerin yargıları yukarıdaki gibi olduğuna göre hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır şeklinde bir soru sorulmuş. Elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Evet arkadaşlar, titreşim doğrultusu yayılma doğrusuna dik olan dalgalara biz enine dalga deriz. Dolayısıyla daha evvelden çizmiştik. Elektrik ve manyetik alanlar ne yapıyordu? Birbirlerine diktiler zaten. Şöyle bir de ışık hızında olduğunu biliyoruz. Bu üç alan vektörü birbirine dik olduğu için nedir arkadaşlar? Bu bir elektromanyetik dalgadır ve boşlukta ışık hızıyla yayılır arkadaşlar. Bu bilgiler doğru. Elektrik ve manyetik alandan sapmazlar. Arkadaşlar elektromanyetik dalgalar eşittir ışık demiştik. Işık manyetik alanda sapar mı? Sapmaz. Dolayısıyla elektromanyetik dalgada ne yapmayacaktır? Sapmayacaktır. Işık bir enerji taşır mı arkadaşlar? Evet, doğru. beş. Yansıma, kırılma, girişim gibi dalgalara ait olayları gerçekleştirmez, gerçekleştiremez demiş. Halbuki bunların hepsini gerçekleştirir ışık. Bu bilgi yanlış. Doğru cevap E seçeneği olacak arkadaşlar. Yedinci soru. Radyo dalgaları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denmiş. En büyük dalga boyu aralığına sahip olan elektromanyetik dalgalardır. Arkadaşlar evet, radyo dalgaları çok büyük dalga boyuna sahiptir. Böyle olması hasebiyle ne olur? Daha büyük alanlara bilgi taşınabilir. Daha uzaklara bilgi taşıyabilirsiniz. Görüntü veya ses aktarımı yapar biliyorsunuz radyo dalgaları. Türkiye boyutunda bir radyo dalgası olabilir. Yani bugün işte ne bileyim İstanbul'dan başlayıp İran'a kadar uzanan bir radyo dalgası olabilir arkadaşlar. Dalga boyları bu kadar büyük olduğu için teleskopları da daha büyük çaplı yapılır. Arkadaşlar birinci doğru oldu. Cep telefonları arasındaki iletişim radyo dalgalarıyla sağlanır deniliyor. Evet, doğrudur arkadaşlar. Cep telefonları günümüzde her ne kadar mikrodalgalar da kullanılabiliyorsa bu bilgi de doğrudur. Yıldızlardan yayılan ışımaların bir kısmı radyo dalgası aralığına karşılık geldiği için radyo teleskoplarıyla incelenir. Evet, radyo teleskopları arkadaşlar birkaç futbol sahası büyüklüğünde, hatta otuz futbol sahası büyüklüğünde bir radyo teleskobu vardır. Çünkü dalga boyları çok büyük olduğu için radyo dalgalarının onları yakalamak için büyük cisimlere, büyük alıcılara ihtiyacımız var diyelim.
Doğru cevap hepsi E seçeneği doğrudur diyorum arkadaşlar. Sekizinci soru. Radyoaktif bozunumu sonucunda ortaya çıkma, tıpta teşhis ve tedavide kullanma, havaalanı veya alışveriş merkezlerinde X-ray cihazlarında kullanma, yukarıdaki özelliklerden hangileri X ışınları ve gamma ışınları ile ortaktır diyor. Arkadaşlar radyoaktif bozunma sonucu ortaya çıkmada evet gamma ışınları radyoaktif bozunma sonucu ortaya çıkarlar. Direkt çekirdek reaksiyonu ile ortaya çıkan dalgalardır gamma. Ancak X ışınları arkadaşlar direkt e, değil de dolaylı yoldan çekirdeğin arkadaşlar yörüngelerden bir elektron yakalaması meselesidir. Elektron yakalar. O boşluğu da başka elektron doldurmak ister. Ve böylelikle üst yörüngelerdeki elektronlar alt yörüngedeki e, yani çekirdeğe yakın bölgeye e, hareket ettikçe X ışınları ortaya çıkar. Bu ise direkt bir radyoaktif bir bozunum değildir. Radyoaktif bozunumun ortaya çıkan, yan ürün olarak çıkan bir şeydir. Yani o zaman biz ikisini ayırt edeceğiz. Ya birinci bilgide sadece gamma olsun diyoruz. Tıpta teşhis ve tedavi için kullanılırlar. Evet, gamma ışını ve X ışınlarını bir röntgende kullandığımızı biliyorsunuz. Gamma ışınlarında kanser tedavilerinde, tümör yok etmede kullanıldığını biliyoruz. Bu ikisi doğru oldu. Havaalanları ve alışveriş merkezlerinde X-ray'lerde arkadaşlar X ışınları kullanıyoruz. X ışınları atomik boyutta bir ışındır. on üzeri eksi on metre ya da on üzeri eksi dokuz metre boyutundadır. Nanometre diyelim. Nanometre boyutundadır. Ee, arkadaşlar on üzeri eksi dokuz metre bir nanometre gibi düşünün. Gamma ışınları ne kadar boyutta? Arkadaşlar gamma ışınları on üzeri eksi on ikiden on üzeri eksi on sekiz metre daha da küçüğe doğru giderler. Yani gamma ışınları için bir küçüklük sınırı yok gibi düşünün. on üzeri eksi on sekiz bunlar da ne yapamayız arkadaşlar? Çok zararlı oldukları için alışveriş merkezlerinde, havaalanlarında kullanmaz. Çünkü genetik mutasyona sebep olabilecek ışınlardır. Üçüncü bölgeyi, üçüncü öncülüğü elemiş olduk. Yalnız ki doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Artı Y yönünde ilerleyen bir elektromanyetik dalganın manyetik alan bileşeni şekildeki gibi artı Z yönündedir. Buna göre bu anda elektromanyetik dalganın elektrik alan bileşeni hangi yöndedir deniliyor. Elektromanyetik dalgada sağ el kuralı var arkadaşlar. Sağ el kuralıyla sağ elinizi kullanarak yönleri kolayca bulabilirsiniz. Eğer dört parmağınızın E harfine benzetirseniz sağ elinizin işte baş parmağı C'yi gösterecektir arkadaşlar. İlerleme yönünü gösterecektir. Burası E'yi gösterir. Avuç içinizde arkadaşlar B manyetik alanını verecektir. Avuç içinize çevir, sağ elinizin avuç içini çevirirseniz elinizi açıp E dediğimiz dört parmağı gösterecek. B avuç içi manyetik alanı gösterecek. Baş parmağınız da yayılma doğrusunu gösterecek. Bu haliyle bakarsanız baş parmağını, sağ elinizin baş parmağını C yönüne çevirirseniz avuç içinizi de açarsanız sayfa düzeninde yüzünüze bakmış olacak. E, dört parmağınızda E harfi arkadaşlar eksi X yönünde olmuş olur. Böyle olduğu zaman şu yönde ne olur arkadaşlar? E'yi görmüş olursunuz. Tekrar çizecek olursam baş parmağımız şöyle oldu. E harfini göstermek için arkadaşlar dört parmağımız böyle oldu.
Avuç içimizde ne yaptı arkadaşlar? B yönünde olmuş oldu. Evet. Şu baş parmağımızı şu şekilde düzeltebiliriz. C yönünde tutmuş oluruz. Evet. Burada da arkadaşlar eksi x doğru cevap A seçeneği olacak.